Süren bayağı mı erkek mi lan bir baksana. Vallahi Bu ben de Anneciğim ne oldu? Nereye gidiyorsun çocuğum? Nur Hastanesi'ne. Hayır anneciğim bir Hüseyin abin götürür çocuğum ne olur. Evet sağda. Evet, anneciğim kusurdu kusurdur biliyorsun. Aman annem. Kaldırma annem et. memur olur bir şey olur kurban olurum ne olur Hüseyin abin de zorda kalmasın. Emine. Tamam anne, bırakacağım şurada ya. Oğlum, frenine bassana. Yavaş. Lan! Yavaş Emin, dedim mü? işte Ey sana, gördün mü? Ama bu işler... Bak şimdi, ehliyetin yok. Ne diyeceğiz o zaman? Dur tamam. hadi dur, bir şey yok. Hadi gitti. Gitti. Tamam, sıkıntı yapma. Sen direkt git. Oyun oynama. <laughs> o dursaydı başını yani. belaya Düz Direkt bas bas, görmesin seni. Düz git git. Düz git, görmesin seni. Emir yavaş abim. Yavaş. Sağda bir yerde dedi dur, değil mi anneciğim. Dur, acaba var sağında. Bu işlerin şakası yok Emin. Dikkat et. Geç paşam Şu sen. Şurada dur, dörtlüğünü yak. Ha. Nereden yakıyorsun? Şurada dur, dörtlüğünü yak. Ha. Nereden yakıyorsun? Tamam, dur, dur diyorsun. oğlum. Dur, dur, dur. kaldırıma vuruyor. tamam, beni. tamam. Tamam, sakin. Aa, parka al arabayı. E, e. Dönüşe bak ya. Sinyal de yandı herhalde? Dönüşe bak. aşağıdan gidiyor. Bu ortalama. Aray orada olsa. Adam bir anda oradan çıkar. Dur. Sağ mısın Sağ ol. Sağ ol. <laughs> Demin burada şey yaptı ya. Yanlış yola girdik de Devam et. Devam. Tekrar buradan sağa gireceksin. Sinyal ver. Sağ mı musun? Sağ Yavaş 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 Gir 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 peşinden dar açıdan. Yavaş. Olursun yavaş. Şimdi bas lan. Birine bas. Bas Birine bas oğlum. Sakin ol. <laughs> Lan frene bas. <gülüyor> <gülüyor> frene bas hala daha kasa.

Daha önce ee, e, araba kullanıyor e, muydun? Araba kullanmam daha önce ben. Yavaş, yavaş, Kızım yavaş, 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 Kızım, efendim, efendim. Verirsen, yavaş, yavaş. Tamam, yavaş, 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 Krem'e basıyor musun şu an? Evet. Baş. Baş bir yerde karabiniz Tamam tamam sıkın sakın. sağa çek. Şey. Ha, usta gel sen. Çekme bilmiyorum ki. Hayır. <gülüyor> <gülüyor> Arabanı özverledik kaybola kaybola. Faruk abi. Yemin ederim. Valla. Bak. <laughs> Burası kanı taş mı yoktu? Bak buna burada... bana Anladın zaten ne öyle devam diye soracağım diye merak ediyordum. Oo, yanlış mı? Oradan içeri girecektim, buradan yol yok. Eee! Ben duruyorum, aynadan gidiyorum. Çek de bir şey. Ve böyle yani. <laughs> ne oldu lan ki? Fena vurdum daha başka. Da. <laughs> Eller yukarı. Allah işler. Aynadan bakma böyle olur.